Evet. Herkese selam arkadaşlar.
Şu Ecrin kafanı sikeyim ya.
Burası Kayseri'nin bir köyü. Barsama diye ismi geçiyor. Buraya Kayseri Kocasinan ilçesinin belediyesinin yaptığı mesire alanı burası. Bayağı geniş ve büyük bir yer. Şöyle bir gidelim bakalım. Otoparkları da mevcut. Burada geniş bir otopark mı diyelim artık. Buraya tarla mı diyelim. Orada büfeler falan da var. Bayağı bir geniş. Evet. Burası çok geniş. Kayseri'ye 25 dakikalık bir mesafede, yani Kayseri şehir merkezine 30 kilometre, yarım saatte araçla geliniyor. Belediye otobüsleri de geliyor. Şu ana kadar benden başka burada hiç maske takan görmedim. Herkes hiç hastalık, korona bir şey yokmuş gibi rahat rahat eski hale dönmüşler. Şu alan da güzelmiş. Orada market de var, büfe. Burada Sarımsaklı Deresi akıyor. Buranın ismine haritadan baktım, Sarımsaklı Deresi akıyor. Yani Sarımsaklı Barajı da herhalde ismini buradan aldı. Buralar, buradaki köydeki insanların bahçeleri, tarlaları, kiminde meyve ağaçları var, kiminde ayçiçeği var, kiminde buğday arpa var.
Şöyle sona kadar bir gidelim. Hemen burası Kayseri Bünyan yolu üzerinde. Araç muayene istasyonundan sonra hemen sola dönüyorsunuz. Direkt köyün içinden buraya çıkılıyor.
Yer, zaman hiçbir şey fark etmiyor ona diyor ya. Ya diyor ölümlü dünya, ölümlü diyor. Bak diyor, bugün diyor, ölse diyor.
Evet. Yürümeye devam. Yürüyüş yolları böyle kırmızı tozdan bir şey dökülmüş. Toprak. Şurası son mu acaba? Elma ağaçları mı, erik ağaçları mı ne var şurada burada? Daha aşağı doğru gidiyor. Aşağıdan da şöyle suyun kenarına yaklaştıkça ortam serinliyor. Evet. Yani mükemmel yürüyüş yolları var. Tamamen doğanın içinde. Her türlü meyve ağacı var buralarda. Evet. Devam edelim. Buranın bir diğer bölümü de var. Size orayı da gezdireceğim. Oldukça fazla kamelya sayısı var. Alan çok büyük arkadaşlar. Burası mesire alanı. Barsama mesire alanı diye geçiyor. Buraya giriş ücretsiz. Her 4-5 kamelyada bir çeşme var. Her kamelyanın önünde çöp kovaları var. Her kamelyanın kendine ait mangalı var ama mangallar tabii ki müşterek kullanmaya elverişli, temiz gözükmüyor. İnsanlar temiz bırakmıyorlar maalesef. Yani burayı komple dolaşacak olsak herhalde 1-2 saat sürer. Ama ben kısa kısa videoyu durdurarak devam edeceğim. Burada lambalar da var. Gece aydınlatıyorlar burayı sanırım. Sanırım gece akşam da aydınlık oluyor ama kamelyaların içinde lamba yok sanırım. Her taraftan su akıyor arkadaşlar. Mükemmel bir yer.
Sağlıklar, kamışlar, her taraf. Diğer tarafta bölümde elektrik direkleri yoktu. Buralarda var. Daha aşağı kadar devam ediyor. Mükemmel bir yer. Orada taraflar güneşli, fazla gitmeyelim. Evet, diğer tarafa geçtiğim zaman tekrar devam edelim. Şimdi bu geçtiğimiz bu karşı taraf bölümden geçip şu aşağıda su akıyor. Şimdi karşı taraf bölmeye gidelim bakalım. Şuradan da su akıyor arkadaşlar, bakın. Buralar hep tarlalar, evler var. Mükemmel bir yer ya. Kayseri'de başka piknik alanı, mesire alanı aramanıza gerek yok arkadaşlar. Koca bir dere akıyor. Her taraf tertemiz. Sakin. Şimdi bir de buradan az önce orayı dolaştım da sizin için bir daha dolaşayım. Tekrardan karşıya geçeceğim. Burası 3-4 bölümden oluşuyor. Ortada köy yolu geçiyor. Asfalt bir yol. Burada idari bina var. Evet. Sanırım otopark şu aşağıdan devam ediyor, gidiyor. Burada tuvaletleri var. Mescidi var. Tuvaletlerine girip bakmadım. Pandemiden dolayı. Kirli de olacağını sanmıyorum. Gayet dışarıdan temiz gözüküyor. İçerisini bilemem ama girmek de istemiyorum. Zorunda kalmadığım sürece de girmem. Buradan mı giriliyordu? Burada 4 tane bir görevli bekliyor. Burada ara sıra jandarma ve motosikletli yunuslar geziyor. Jandarma bölgesi ama yunuslar da var. Evet. Komple kavak dikmişler tarla sınırlarına. Aşağıda da kamelyalar var. Şimdi buradan gidip sizi aşağıdan çıkartacağım. Burada da elektrik direkleri var. Sanırım bir de buraya akşam kalmak lazım burada. Gece nasıl olur?
Kayseri'de şu anda gelirken şehir merkezinde 36 derece gösteriyordu araç sıcaklığı ama şu anda burada 28'i gösteriyor. Hemen hemen 8 derece fark var. Buradan da su akıyor. Kavakların suyu nereden aldığı belli oldu. Evet. Şu kısımdan aşağı iniliyor sanırım. Bu yoldaki tüyler kavak ağaçlarından gelen tüyler. Şehir merkezinde kavak ağaçlarını yasakladılar. Ama köy yerlerinde var. Hem de bunlar öyle az muz şey değil yani, nereden baksanız 15-20 senelik ağaçlar. Bakın buradan adamın tarlasına geçit var. Çok güzel ya. Ben geçmek istiyorum bir tane burayı. Bir geçelim bakalım. Evet. Adamların mükemmel arazileri var. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet. Evet. Az önce oradan çıktık. Elim telefona değdi. Kesilmiş, tekrar devam ediyoruz. Şimdi şu yoldan geldik. Demiş tarlaya girmiştik. Oradan çıktık. Buradaki amcayla biraz sohbet ettik. Evet, burası tehlikeli bir yol. Yavaş yavaş yan inmek lazım. Buraya da basamak yapsalarmış böyle. Kendiliğinden çıkan ceviz ağaçları var burada. Az önce şu aradan geçip şu kayalıkların üstünde, hatta tekrar sizin için bir daha geçeyim. Orada oturup bağdan getirdiğim kirazlardan yedim. 3-5 tane. Şekere dikkat etmek lazım çünkü. Burada da köprü var. Evet. Salkım söğütler. Suyun dibinde. Mükemmel yani ya. Arkadaşlar, Kayseri'de hiç başka yer aramanıza gerek yok. Direkt Barsama mesire alanına gelin. Kayseri'ye yarım saatlik mesafede araçla buraya gelin. Erken gelin. Pazar günü gelmeyin. Pazar günü çok kalabalık olur. Cumartesi tercih edin. Pazarda gelecek olursanız erken gelin kahvaltıya. Yerinizi kapın. Çok güzel dinlenme alanı olmuş. Vallahi belediye mükemmel yer yapmış ya.
Yani bırak. Bir daha kimsenin eşyalarında dokunma. Gel gel.
Evet.
Gel.
Buradan da aşağı doğru gidiyor. Şu en sonda bitiyor. Şuradan şöyle çıkalım. Dediğim gibi her tarafta çeşmeler var. Evet arkadaşlar, burasını ben çok beğendim. Buraya hemen hemen 40 sene önce gelmiştim. Çocukken sanırım. Öyle suyun kenarında piknik yapar giderdik babamgilde. Sanırım 40 sene oldu. Belki de daha fazla oldu. Yaşımız 50, ona göre hesap edin yani. Daha okula gitmiyordum herhalde. Ya da gidiyordum, bilmiyorum ki. Hatırlıyorum ama Barsama'ya geldiğimizi. Burada her türlü mangaldır, kömürdür, semaverdir, odundur, çıradır, ızgaradır, hamaktır. Her türlü çaydanlıktır satanlar var. Arabayı da aşağıda bir tarlaya park etmiştik. Burada park yeri bulamadık. Şöyle biraz ileriye gitsek demek ki orada şey var arkadaşlar. Otopark yeri var ama bu alanda piknik yapacaksan, evet, tekrar elim değdi telefona. Ya vallahi burayı ben çok hoşuma gitti bu köy. Mükemmel bir köy yani, bu mesire alanı sayesinde de hareketlenmiş. Kışın da güzel olur diye düşünüyorum buralar. Arabayı da şu boş tarlaya koyduk. Yürümeye devam. Bu da arpa mıdır, buğday mıdır, çağdar mıdır bilemedim. Muhtemelen buğdaya benziyor. Halen daha yeşil. Burada ayçiçek tarlası var. Adam oraya çok güzel bir ev yapmış. Rengine bayıldım. Yeşil renge boyamış. Fıstık yeşili. Koyu yeşil yapsaymış daha güzel. Yani bura tam böyle kafa dinlenecek bir yer arkadaşlar. Buradan alacaksınız bir 10 dönüm yer. Evini yapacağın her türlü koyununu, tavuğunu, ıvırını zıvırını burada hayvanı besleyip ağaçlarını, meyvesini dikebilirsiniz. Hepsini yaparsın, seranı yaparsın. Mükemmel yer ya.
Çok yıllık ağaçlar var. Çok sulak bir alan. Dere aktığı için su problemi olmayan bir yer. Demek ki otoparka da buradan gidiliyor. Şimdi arabayla tekrar oradan geçelim, keşif yaparız. Evet. Burası da boş bir mera. Buraya da ışıklar dikmişler. Çeşme de var. Şöyle. Ben şunları merak ettim. Kare kare. Ha, oradan su akıyor. Geçemeyiz. Çamur. Onları merak ettim ne olduğunu ama hayvanlar için mi acaba başka sulama için mi bilemedim. Orada sazlık var. Şuradan gidiliyor sanırım. Şimdi arabayla oradan geçer bakarız. Evet. Aracımız da burada. Şimdi buradan binelim. Oraya doğru gidelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, arabamızın yanına geldik. Şimdi şuradan şöyle çıkalım. Burası mera sanırım. Burada hayvanlar otlanıyor. Çünkü hayvan pislikleri var. Demin ki şurada tabela var. Sanırım burası hem otobüs durağı hem tabela diye düşünüyorum. Buraya sanırım belediye otobüsü geliyordur herhalde. Demin ki gösterdiğim yeşil evin oradan gideceğiz. Evet. Şurası hep sazlık ama burada yılan da çok olur. Su akıyor, böyle sazlıklar. Ama adamın evi hoşuma gitti. Şurada mesela küçük bir ev yapmış, müştemilat gibi. Şurası da kendi evi. Ya da depo gibi kullanıyordur orayı. Şimdi buradan böyle devam edelim. Evet. Buradan tren yolu geçiyor. Burada tren yolu var. Evet, tahmin ettiğim gibi asıl büyük otoparkı burası. Burada marketi de var arkadaşlar. Ama şehirden gelirken hazırlıklı olmakta, eksiklerinizi almakta fayda var. Çünkü burada fiyatlar, tahmin edersiniz ki fiyatlar, hamak kurmak için halat bile satıyorlar. Salıngaç için. Evet, burası da çeşmeler var. Burada da mescit, tuvalet var. Burada kamelyalar yapmışlar ama yol ağzı işte. Burası oldukça büyük ama en son gösterdiğim yer piknik için daha iyi. Burası çok kalabalık ve çok dip dibe. Hatta arabayla sona doğru gidelim değil mi?
Sona doğru gidelim, size göstereyim. Oraya bir konteyner ev koymuş adam tarlasına. Demin adamla konuştuğumda burada parsellerin, yani bir dönüm yer 150 milyar civarındaymış arkadaşlar. Bir dönüm yer. Bir dönüm yerde ev yapmak için oldukça büyük bir, ama bahçe için küçük bir alan. Yani burada yeriniz olacaksa en az bir 5 dönüm ya da 10 dönüm. 10 dönüm yaparsanız tam bir çiftlik hayatı yaşarsınız. Daha fazla gitmeyelim. Orada yol daralıyor. Araçlar fazla. Şuradan dönelim biz. Evet. Evet, güzel bir yer. Beğendik. Keşif gezisi oldu bu. Daha sonraki gelişimizde de tedarikli gelinip buraya sabah erkenden gelmek lazım. Kaç gibi derseniz 7 gibi gelip burada güzel bir kahvaltı, yerler bomboş olur. Saat 7 gibi geleceksin abi buraya erkenden. Akşamdan hazırlığını yapacaksın. 7 gibi gelip güzel bir kahvaltını yapacaksın. Öğleden sonra da mangalını yapacaksın. Hatta öğle arasında burada ufak bir yer minderi ya da halı getirip güzel bir uykuda çekilebilir. Kahvaltıdan sonra. Burada da market var. Gördüğüm kadarıyla ekmek mekmek yok. Sadece içecek mi içecek falan filan. Adam buraya sera da yapmış. Yani burada bu alanı ben hoşuma gitti, sevdim. Arıcılık da var. Hayvancılık da var. Tarım da var. Dediğim gibi Kayseri'ye yarım saat burası. Ben şu adamın evini de sevdim. Güzel yapmış. Prefabrik sanırım. Evet, şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Çok uzak değil burası. Yarım saat geliş, yarım saatte gidiş, bir saat arkadaşlar. Birader az yola kenara kaysaydın ya. Yolun ortasından geliyor ya. Evet. Videoya başladığımız yere geldik. Dediğim gibi buraya gelirseniz Küfür edeceğim de etmeyeceğim. Videodayım diye küfür etmeyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya. Sığır gibi bekliyor yolun ortasında. Evet arkadaşlar, bu idari binayı karşına alırsanız sağ tarafta piknik yapmanızı öneririm. Sol taraf çok kalabalık, bu taraf. Boş yere yorulup gezmeyin diye. Evet, şimdi köyün içinden geçerken videoya devam edeyim size. Köyün içinde göstereyim. Kolum ağrıdı ya, keşke tripod olsaydı. Her tarafı ayçiçek tarlası, buğday, arpa ekili. Şurada yukarıda köy var arkadaşlar. Köy tamamen şu yukarıda camisi var. Bu alan çok güzel mesela da. Yani buraya yakın yerde oturursanız gezmek için çok ideal. Akşam da lambalar yakıyorlardır sanırım. Evet. Hava sıcaklığı şu anda 34'ü gösteriyor. 34 derece. Ama serin yani. 34 derece olmasına rağmen hava gayet serin. Her taraftan su akıyor arkadaşlar. Yolun kenarından su akıyor. Bu taraftan su akıyor. Su akmayan yolun bir tarafı yok yani. Her iki taraftan da su akıyor. Şurada yok. Sağda var sadece. Buraya da yonca ekmişler. Yonca tarlası. Buradan da su akıyor. Alabildiğine ayçiçek tarlası var. Buralar arsalar çok güzel. Ama satarlar mı satmazlar mı bilmiyorum. Araştırmak lazım. Burada güzel araziler alabilirsiniz. Sattık olursa nereden gelmiştik? Şu tarafta. Evet. Şu yolda nereye gidiyorsa Allah bilir artık. Durum vaziyet böyle. Böyle doğru çıktık mıydı? Bünyan ana yoluna çıkıyoruz arkadaşlar. Zaten gözüküyor yol. Bu videomuz da bu kadar. Havalar ısındı artık. Artık bundan sonra ara sıra böyle 15 günde bir, ayda bir gezi videoları gelir inşallah. Bir de Erciyes'e götürürüm. Erciyes'te bir gezi videosu çekeriz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.